Mutfağımı değiştiriyorum Part 2 videosuyla sizlerleyim. Yanlış malzeme aldıktan sonra gidip hazır derz aldım. Böyle deneme amaçlı küçük bir yere yaptım sadece. Halımı sereceğim için her yere derz yapmaya gerek yok. Halıyı da büyük ölçüde sereceğim çünkü. Neyse, burada normalde dolap vardı. Fakat ben beyaz eşya almaya gittiğimde bana aspiratör kötü, davlumbaz daha şık durur dediler. O yüzden ev sahibine söyleyerek buradaki dolabı çıkarttık. Burada böyle beyaz bir kısım kalmıştı. Camı takmaya geldiklerinde dediler ki isterseniz bu beyaz duvarı da aynı renge boyayın, çok sırıtmasın. Ben de tabii saçmalık yaptım. Başta sprey boyayla boyadım. Daha sonradan dedim ki ne yapıyorsun sen Nisa? Daha önceden resimle uğraşan biri olarak boyalarımı aldım ve rengi tutturdum. Daha sonradan duvarı güzelce boyadım. Gayet de renk uyumlu oldu. Kulplar sipariş etmiştim. Mutfağın havası bu kadar mı değişir? Bütün kulpları değiştirdim. Aşağı kısımda böyle kötü bir görüntü vardı. Tezgahı kaplamak için aldığım folyo ile aşağıyı da kapladım. İşte o çıkıntıları kazımaya çalıştım. Çıkmayınca maalesef direkt yapıştırdım. Çok da şişkin gözükmedi. Zaten yapıştırdıktan sonra çok hoşuma gitti. Çünkü o kötü görüntü kalkmış oldu. Daha sonra dolabın arasına da denedim fakat onu beğenemedim pek. Sonra hatta çıkardım, biraz sonra göstereceğim. Bir aşağı bir de bu küçük yere yaptım. Gerçekten çok şık durdu. Daha sonradan tezgah kaplamaya geçtim. Tezgahın kenarlarını kapladım. Daha sonra da bütünlemesine kaplayacağım. Fakat yorulduğum için bıraktım. Kendime de güzelce 2 tane pizza söyledim. Bu arada kaplama yaparken ıslak bir şekilde de denedim. Fakat kenarları tutmadı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Videoların devamı için takip etmeyi unutma.